Kripto Gelecek kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Bitcoin desteğe çok yaklaştı. on dokuz bin altı yüzde sağlam desteğimiz var. Powell bir konuşma yaptı. Amerika Merkez Bankası Başkanı. E, faiz artırmanın, artırımı durdurmanın zamanı değil. elli veya yetmiş beş baz puanlık faiz artışı Eylül'de gelme yönünde büyük bir beklenti oluştu. E, yani Powell'ın konuşması piyasalara bu şekilde yansıdı arkadaşlar. E, yani bu faiz artırımı devam edeceği e, ortaya çıkmış oldu. Çünkü enflasyonu bir şekilde engellemeliyiz diye konuştu Powell. Bu da piyasalarda bu şekilde bir etki e, yarattı. Yani Bitcoin'in burada on dokuz bin altı yüzün altına, yani önümüzdeki zaten Eylül ayının yirmi, yirmi birinde biliyorsunuz F E D toplantısı var ve faiz artırımı var. Burada elli veya yetmiş beş baz puanlık faiz artışı gelecektir. Buna göre de fiyatlamalar önden yapıyor arkadaşlar. Yani önceden bu fiyatlamaları şu anda yapıyor. Bunları bu şekilde takip edeceğiz. Bu on dokuz bin altı yüzün altına düştükten sonra arkadaşlar on yedi bin on dört bin dolarlara kadar düşme riski var arkadaşlar. Onun için çok dikkatli şekilde şu anda piyasaları e, takip etmek gerekiyor. E, sizlere daha önceki videolarımızda söylemiştik arkadaşlar. E, Eylül'e doğru bu fiyatlamalar bitecek ve e, bu fiyatlamaların e, Powell'ın konuşması ve Ağustos verileri de gelecek. Şimdi istihdam verileri gelecek. İstihdam verileri yüksek gelince de buna dayanarak herhangi bir resesyonun olmadığını e, söyleyecekler ve bu e, faiz artırımını yapacaklar elli veya yetmiş beş baz puan arkadaşlar ve bu şekilde de bu süreç devam edecek gibi gözüküyor. Bundan dolayı piyasalarda uzun vadede, e, uzun vadede düşünmek gerekiyor. Kısa vadede çok olumlu bir tablo yok arkadaşlar. Bunları sürekli videolarda söylemiştik. Şimdi e, diğer piyasalara bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz Nasdaq da buna sert bir tepki verdi. Aşağı doğru e, kanalın içerisine girdi. Desteği de kaybetti. Pazartesi günkü açılışında e, bunun buradan tekrar bu kanala değip aşağı doğru düşme olasılığı artmıştır. Bunları dikkatle yine takip edeceğiz. D X Y'daki yükselişi görüyorsunuz. Bu açıklamadan sonra D X Y'da da yukarı yönlü bir hareket geldi dolar endeksinde. Altındaki duruma bakalım arkadaşlar. Altında da görüyorsunuz. Tam kanalın üstünde şu anda kanalın içerisine girmiş. Tekrar yukarı atmış kendisini. Bu da pazartesi günkü duruma göre değerlendirilecek bir tablo oluştu burada da. Bu kanalın içerisinden aşağı doğru hareket ederse burada da çok sert düşüşler gelebilir. Çünkü Fed'in faiz artışı net olarak ortaya çıkmıştır. Bu garantilenmiştir. Bundan önce yirmi birinden önce de fiyatlamalar yapılacak. Dolar T L'de herhangi bir değişiklik yok çok arkadaşlar. on sekiz on ikide burada baskılama devam ediyor. Bakalım burada ne kadar tutunacak. on sekiz yirmi beş biliyorsunuz yirmi bir, iki bin yirmi bir Aralık'taki iğne attığı zirve. Burayı geçerse de, bu direnci geçerse de dolarda da hızlı bir hareket görebilme olasılığımız var arkadaşlar. Bitcoin dominansına bir bakalım arkadaşlar. Dominansta da herhangi çok bir değişiklik yok. Biraz yükseliş olmuş altcoin'lerde çünkü para çıkışı oldu. Birazcık bir yükseliş olmuş ama çok bir e, değişkenlik de yok şu anda arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreç e, bu e, Fed'in faiz arttırımı ve e, Diğer e, toplantının sonuçlarıyla birlikte, konuşmalarıyla birlikte daha da ileri yönlü, ileri yönlü faiz artışlarının devam ettiğini gösterecek arkadaşlar. Yani bu e, bu süreç iki bin yirmi ikinin sonu kesin gözüküyor. Ondan sonra iki bin yirmi ikinin sonundan sonra artık piyasalardaki e, diğer dengeler de kontrol edilerek, yani bir resesyon durumu gelecek. Bu resesyonu biraz da e, yavaş yavaş piyasaya hissettirecekler. Belli bir zamanda öyle gidecek. Arkasından e, daha sert bir şekilde e, sıkıntılı bir süreç gelecek ve o sıkıntının en zirve yaptığı yerde de tekrar F E D e, mecburen arkadaşlar e, genişlemeye gidecek, parasal genişlemeye gidecek. Yani bunun başka kurtuluşu yok. E, sekiz trilyon dolar bir e, bilanço var. Bu bilançonun e, dokuz trilyon dolar bu bilançonun yani yüz milyar doları, e, yüz, yüz on milyar doları e, şu anda ne olmuş? Bu e, parasal e, daralmayla e, geri çekilmiş. Fakat daha arada e, çok büyük bir rakam var arkadaşlar. Yani bu rakamı e, bu şekilde e, şey yapmanın imkanı yok. E, aşağılara indirmenin imkanı yok. Bu enflasyonun da önüne geçmenin çok bir imkanı yok. E, biraz piyasanın alışmasını bekliyorlar. E, insanların, halkların enflasyona alışmasını bekliyorlar. Türkiye için, e, Türkiye her zaman bu durumlara alışkındı. Tabii biraz daha yüksek bir enflasyonla karşı karşıyayız. Ama e, Avrupa, Amerika bu e, enflasyon durumunu ilk defa yaşayan e, ülkelerden. E, bu ülkeler e, bunlara e, çok çok böyle acı çekeceklerdir ve arkasından mutlaka parasal genişlemeye gitmek zorunda kalacaklardır. O zaman da piyasalarda start verilecek arkadaşlar. O gün geldiğinde yine burada olacağız ve değerlendirmelerimizi yapacağız. Umarız çok böyle bu süreç uzamaz. Yani bu süreç, yani artık bu gidişatın önüne geçmenin bir yolu yok arkadaşlar. Bu sistemin değişmesi gerekiyor. Bu sistemi değiştirmek için de daha büyük bir kaos gerekiyor. Daha büyük bir sıkıntı gerekiyor. Daha çok piyasaların çökmesi gerekiyor. Bu süreci belli bir zaman götürecekler. Belki bunlar bu yıllar sürecek. Bu arada da dijital paralar üzerinde de bu süreç devam edecek. Kripto paralar da alıştırılacak ve dijital paraya doğru hareket edilecek. Burada da kripto paralarının önünde bir yine zaman var arkadaşlar. Belki beş altı yıl, yedi yıl bir zaman var. Bu yedi yıl içerisinde ne yapıldı? Yapıldı. Burada kazanım olarak neler kazanabiliriz? Bunları göreceğiz. Bunlar için de mücadele edeceğiz. Kazan, kazançlarımızı sağladıktan sonra da bu piyasada artık oturacaktır ve bu piyasanın da belli başlı şeyleri oluşturulacaktır. Ve altında olduğu gibi, diğer piyasalarda olduğu gibi böyle büyük volatil hareketler olmayacaktır. Yani önümüzdeki süreci, zamanı çok olumlu bir şekilde kullanmak zorundayız ve o olumlu sonucunu da elde ettikten sonra bu piyasalarda da çok bu tarz şeylerle, yani artık bu piyasanın biliyorsunuz genişleme durumu var, N F T'ler var, farklı durum var. Olacaktır. Metaverse, N F T Arazi satışlar var Metaverse üzerinden. Yani bu piyasa farklı farklı versiyonlarla önümüze çıkacak. Fakat şu anda daha çok bu altcoin'lerle, Bitcoin'le bu süreç ilerliyor. N F T'lerde de bir ilerleme var. Fakat daha şu an Bitcoin gibi, kripto paralar gibi çok büyük bir ilerleme yok. Orada da daha hızlı gelişmeler. Buradaki süreç bittikten sonra veya bu sürecin ortalarında orada da bazı e, olumlu durumlar ortaya çıkabilir. Bizler de o zaman tekrar o piyasalara döneceğiz. O piyasaları takip edeceğiz arkadaşlar. E, durumlar bu şekilde e, piyasalarda. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Geleceğe umutla bakın. E, kripto gelecekte kalın. Takip edin. Abone olun arkadaşlar. E, bu süreci birlikte izleyeceğiz ve günü geldiğinde, zamanı geldiğinde e, doğru zamanda alımlarımızı yapıp e, önümüzdeki e, boğa piyasasını, mega boğa piyasasını e, bizler e, bekleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.